Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Valla mis gibi uyandım. Şimdi size tekrardan dağları göstereceğim ama ondan önce dün gece videoyu montajlarken uyuyakalmışım. Ve bugün siz video izleyemediniz, yani dün. <laughs> O yüzden bir tık sorun oluştu ama köyün havası çok erken uyutup çok erken kaldırıyor. Dumanlar inişi vermiş yere. Dün Instagram'da paylaştığımda dumanlar bulutlar gerçek mi? Duman dedim pardon. Yangın mı var, duman mı onlar diye böyle sorular gelmişti. Vallahi gerçek. Şimdi anneannem kahvaltı hazırlıyor. Dedem erkenden yapıp köm yanı dediğimiz bir yer var. Böyle tadağın en tepesi. Oraya bahçelere gübre vurmaya gitmiş. Anneannemle biz de kahvaltımızı yapacağız. Size de hızlandırma video çekeyim o sırada. Bulutların dansını sizler de izleyin. Şöyle yine önce bir anlatayım. Bulutlar çökmüşler parça parça ve şu görüntü o kadar seviyorum ki her sabah şu görüntüye uyanmak. Bir de anneanneme bakalım. Kasedeki bitti galiba.
Ay ya bu çok sert.
Öyle mi? Tamam o zaman kalsın. Anneannem şöyle domates yatağında böyle yumurta yaptı.
Peynirli
Peynir var mı onda? Var. Şu sarılar peynir. Kahvaltılıklarımızı koyduk. Anneannemle Ediyle bir baş başa kahvaltımızı yapacağız. Şimdi böyle evi anneannemle beraber sildim, süpürdüm pardon. Anneannemle değil, <laughs> anneannem mutfakta ilgileniyordu. Şöyle buraya ne koymuş? Bezlerini kaynatıyor. Oh, bez sandım. Patates. Patates haşlıyormuş. Tarlaya indi o şimdi. Lahana falan topluyor. Ben de her günkü gibi odama geçiyorum. Burası. Odama derken sporumu yapacağım. Ve bu akşam yoğurdun kaymaksız tarafından yemeyi düşünüyorum. <laughs> Öyle. Yarın ablamlar gelecekler. Bunu size söylemiş miydim acaba? Ablamlar gelince Fatma'ya telefon açacaktım. Fatma ne zaman gelecek anneanne?
Ya bugün gelecekti.
Hala sesler yok. Saat 2.
Onlar belki öğleden sonra gitmişlerdir şeye.
Ha, olabilir. Neyse Fatma'ya birkaç sipariş verecektim. Ablam geliyor kurabiye yapayım diye vermedim. Vermeyeceğim. Neden? Çünkü canım çekecek boş boşuna. Niye kendime işkence çektireyim değil mi? Mantıken böyle. Şimdi birazcık dinleneceğim. Çayımı içeceğim. Sonra anneannem yemekler yaptı. Size onları göstereyim. Sonra ben de birazcık Kur'an'ıma çalışırım.
Kuşların sesini duyuyor musunuz? Şimdi anneannemle aşağı mahalleye ineceğiz. Aşağı mahallede teyzemler var. Oraya ineceğiz. Dün hiç evden dışarı çıkmamıştım. Fatma'yı da aradık. Telefonu kapalı.
Muhammed.
Ah, annem Muhammed'le konuşuyor.
Ne yapıyorsunuz? Aa, gidiyorsunuz. Aa, gelecek mi Fatma buraya? He.
Gelmeyecek galiba.
Evet.
Küstüm. Bakın şurayı size göstereyim. Geçen seneki selde bu topraklar böyle hep aşağı doğru kayıp inmişti. Ocaklar falan. Baya kötüydü ya. Biz böyle yolu açmaya çalışıyorduk. Toprak geliyordu yukarıdan. Ağaçlar, ocak geliyordu böyle komple ayrılıp. Ucuz kurtulduğumuz doğal afetlerden birisiydi. Burası kapalıydı komple. Geçiş yoktu buradan böyle, değil mi anneannem?
Hı hı. Hı hı.
Ve ileride bir sürü kapalı yollar vardı zaten. Öyle. Şimdi teyzemlerden geldik. Gelirken de boş gelmedim. Bileki yapmış, hemen aldım. Çünkü çok seviyorum. <laughs> Aşırı seviyorum. Bu arada şöyle göstereyim. Birkaç tane çilek buldum. Aslında çok fazla var ama uzanamadım. Bir de yağmur yağdığı için çamur oralar. Düşersem annem kafamı kırar. O yüzden şunları aldım tadımlık. İnşallah diğerlerini de alacağım. Yerini belledim. Şimdi çay demleyeceğim. Bir de anneannem dedi ki sobayı yakabilir misin? Yakamam dedim, anlattı. Anlatabildiği ve anlayabildiğim kadarıyla <laughs> yakmaya çalışacağım. Bir şey söyleyeceğim. Tripodu da aldım. Yaprak toplayalım dedi anneannem. Aslında annem ablam annem için ayırtmış, böyle kışlık kurmasına gerek yok dedi. Ben onu yanlış anlamışım. Toplamayalım, ablam getiriyor dedim. Şimdi tıpış tıpış yaprak toplamaya gidiyorum. Sararız. Ablamlar da geliyor. Fatma'nın bir işi vardı. Salım olacaktı çünkü Fatma yarı yoldan ablamı alacak. Ablam Ordu'dan gelecek. Fatma Giresun'dan ablamı alacaktı. Yani Muhammed de. Oldu olmadı diye böyle konuşurken salıya kaldı. Sonra yarın geliyorlarmış. Bir daha aradı. Ben dedim ki ineyim toplayayım belki. Arkamı görüyor musunuz? Çok patlıyor. Ama çok güzelsin. Ama neden bu kadar <laughs> güzelsin? <laughs> Evet, tabii ki de böyle yerde terlik değil, lastik giymem gerekiyordu. Ama yok, anneannemin lastikleri küçük. Benim ayağıma olmuyor. Çünkü terlikle kayıyorsunuz.
Şimdi dalından tazecik topladık. Bakalım anneannem beğenecek mi <laughs> beğenmeyecek mi topladığımı. Umarım beğenir. Şu arkadaşı da götüreceğim. Bizim Cinali bu. Anneannemle çay içmiştik. Geldim. Şimdi sofrayı toplayacaktım. Şöyle aldığım, topladığım şeyleri böyle kat kat tersinden katladık. Şimdi bunu leğene koyacağım. Ama şimdi mi yapacak, sonra mı yapacak bilmiyorum. Islatıp mı dolaba koyacak? Akşama iç hazırlar sarar mıyız? Hiçbir fikrim yok. Sararsak birazcık daha toplamaya gideceğim ama bu sefer ayağıma terlik değil, lastik giyip gitmem gerekecek. Arkadaşlar şimdi sardık, bitirdik. İç ucu ucuna yetti. Yani öyle ki birkaç tane kalın sardıkların içerisinden iç çıkardık. Şimdi anneannemle yarıştık. Ben başladığımda anneannem 3-5 tane yapmıştı zaten. Bence ben öndeyim. Ama yine de anneanneme karşı bir şey diyemeyeceğim. Sayarak yerleştireceğiz. Şurada anneanneminkiler. Söyle kaç olduğunu.
Söyle kız hadi ya.
Hayır sen söyle. Hayır sen söyle.
Hadi hadi.
İki haneli mi, üç haneli mi?
Tek hane.
Tek haneli mi? Hayır.
İki hane.
Gerçek mi? 87 al ya.
Vallahi
Olmaz ya 87 vallahi.
ben hatta 95'ten de fazla olur. Fazla.
Allah Allah. Al tamam ya. Hep mi anneannem kazanır şu yarışı gerçekten. Hem lahanada hem yaprakta hep böyle.
Gerçek kaç seninki?
87 say istersen. Günaydın. Sardığımız sarma ocağa atıldı. Pişiyor. Biz kahvaltımızı yaptık. Ben de bulaşıkları makineye yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar biz sabah 7 gibi kalktık ama ben yataktan çıkmadım açıkçası. Anneannem dedemlere falan böyle kahvaltı yaptırdı. Onlar yine gübreye gittiler. Ablamlar gelecekler. İşte ben de 7.30-8 gibi falan kalktım. Yok ya 7.30'da kalktım kesin. Çünkü 8'de kahvaltımızı bitirmiştik. Anneannem geldi ne istersin dedi. Ondan sonra bulaşığı falan yıkadık. Saat 10 oldu. O saat 10'a kadar da böyle birazcık şey yaptık. Hani kahvaltı çayımızı içtik. Birazcık keyif yaptık. Müge Anlı'yı acayip izlemeye başladım. Hep bunlar Gülcan'ın yüzünden. Orada bir konu vardı. Ona takıldım. Bir dakika. Şunun ışığını bir açayım. Müge Anlı'yı beklerken Nurettin Yıldız'ın sohbetlerini dinliyorduk. Çok güzel bir dua öğrendim. Ezberledim. Hemen sizlere de söylemek istiyorum ama buradan okuyarak söyleyeceğim ki dilim sürçmesin, yanlış olmasın diye. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme curni fi musibeti ve ehlifli hayran minha. Ve anlamı beni çok mest etti.
Türkçe anlamı şüphesiz ki bizler Allah'ın kullarıyız ve ahirette dönüşümüz de yalnızca O'nadır. Allah'ım başıma gelen musibet sebebiyle bana ecir ver ve ondan bana daha hayırlısını bağışla. Çok güzel bir dua. Şimdi ablamlar geldiği için biz bunu İstanbul'da almıştık arkadaşlar. Trendyol'dan Özdilek'in şöyle mikrofiber çift kişilik değil mi bu? Evet, çift kişilik yorgan.
Hayır, tek işim.
Tek kişilik mi bu? Ha, tek kişilik yorganını almıştık. Anneannem hani bu mevsimde ne ince ne kalın örtülmüyor diye çok beğenmişti. Dayım almıştı. Sonra ben kendim almıştım. Anneannem aldık. Şimdi üstüne yüz deniyoruz ki ablamlar geldiğinde yatakları hazır olsun diye. Bir de anneannem aldığımız bir diğer şey daha vardı. Nerede o?
Onu alta koy.
Karaca'dan aldım.
Çekmedik mi demin onu?
Yok, çekmedi. <laughs> Alta mı koydun? Tamam, boş ver. Serince çekerim.
Çarşaf o.
Anneanneme çok güzel böyle çift kişilik çarşaflı iki tane yastığı olan bir set almıştık. Böyle çok gerçekten güzeldi, nakışlı falan. Onu gösterecektim. Onu serdiğimizde çekeriz artık. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ben anneannemlerde yaşına kadar bilmiyordum. Bir yorganın yüzü yoksa, hani ona olmuyorsa gidip yeni yüz almasını <laughs> biliyordum gerçekten.
Bak işte annem.
Ama anneannem, biz bunu ölçtük şimdi, kestik kenarından. Ve üzerine böyle T diyor. Yarın da çarşıda şey var, halam var. O böyle çeyiz pike falan yapıyor terzi. Onun götürüp yaptıracak. Bizim İstanbul'da evdeki yorganlarımızı da anneannem böyle yaptı. Yani bu zorluk görmekten mi, <laughs> çok akıllı insan olmaktan mı bilmiyorum ama benim aklıma gelmeyecek bir şeydi. Böyle böyle elimizdekini değerlendiriyoruz.
İşte sen de benim yanımda dura dura sen de bunları yapacaksın.
Nerede yapacağım?
İşte ev olacaksın, çocukları, bebelerin olacak, torunların gelecek.
<laughs>
Sana anneanne diyecekler. Düşüneceksin. Şimdi burada kalın yorganlar var. Yani sıcaklıyorsun. Bunlar yazlık. Pike'de de üşüyoruz şu an. Değil mi?
Hı hı. Bunu daha önce hiç kullanmadım ama bu şey de güzelmiş deseni. Allah.
Ben bunu çarşaf olarak da kullanıyordum. Bazen yazın çok sıcak pike olarak da. Bak o 200 daha.
Hı hı. İki yüzlü. İnsanlar iki yüzlü olmasın <laughs> yeter. Şöyle güzelmiş bayağı.
Heh, bunu sen kullanacaksın. Yine batarsın. <laughs> Ya da ben kullanırım.
<laughs> Bir şey olmaz, kullanırız. Evet kızlar, yatak, yorgan, kap kaşık işlerini hallettikten sonra şöyle mercimek çorbası yapacağım.
Hı.
Güzelce yıkadım mercimeğimi. Anneannem yapacaktı normalde de ben yapayım dedim, heveslendim. Biraz farklı yapıyorum sanırım. Çünkü bu kadar kavurarak mercimek çorbası yapan daha önce görmedim. Yani bizim çevremizde, sosyal medyada, internette falan demek istemedim. Öyle algılanınca böyle hemen millet hemen sıçrıyor.
Şimdi böyle yapacağım. Kısa kısa da size göstermek istedim. O sırada sarmamız da pişti. Kenara alacağız. Şöyle atacağım. Tereyağımın üstüne biraz da sıvı yağ aktaracağım. Mercimeğimi, sadece mercimeği böyle yağda güzelce kavuracağım. O kadar çok kavuracağım ki böyle rengi sarı olacak artık ve bütün kokusu çıkacak. Bu şekilde ben çok seviyorum. Ablamlar da seviyorlar gerçi böyle. Ablam da yapıyor. Hatta <laughs> benim bir tane dayım var. Selamlar. Çok zor beğenir. O bile 10 üzerinden 9 verdi. Dedim ki neden 10 üzerinden 10 deyin dayı? Daha henüz dünyadaki bütün mercimek çorbalarını içmedim dedi. Onda onu hak edemedim o yüzden. Ama o da çok beğendiyse güzel oluyor yani. Tavsiye ederim. Bol bol kavuracağız bunu şimdi. Şimdi ne yaptım? Göstereyim size. Bir tane soğan, bir tane patates içerisine attım. Kavururken 2 diş sarımsak koydum ben ama benim sarımsağım çok küçüktü. Yani bir diş sarımsak kadar ancak koydum.
Ama organik.
Suyunu öyle mi?
Tabii organik sarımsak.
Nereden?
O küçücük ya dişleri, o organik oluyor. O büyük dişler şey.
Yani bayağı bir yoğun tadını verecek o zaman.
Tabii tabii.
Şifa olsun inşallah. Şimdi suyunu atacağım, baharatını atacağım. Bir de şöyle bir şey yapıyorum. Evet, şimdi dedem de bahçeden geliyor, onun için şey koyduk. Çay suyu koyduk. Şöyle minik bir limonun kabuğuyla beraber böyle içerisine atacağım ben. Tuzumu da serptim orada, görüyorsunuzdur zaten. Kaynatmış olduğum suyu da üzerine ilave edeceğim. Ağzını kapatıp bu şekilde pişireceğim. Limonu tabii ki piştikten sonra içinden geri çıkaracağım. Sonra blender'a vuracağım. Böyle çok güzel, bol kavrulmuş tadıyla harika bir çorba oluyor. En son üzerine zaten bir de naneli yağ yakacağız. Rengi, kokusu, tadı tam bir şifa çorbası inşallah. Telefonum şarj almakta zorluk çekiyor. Yani temassızlık yapıyor kablo. Umarım bu böyle devam etmez. Çünkü köy yerinde şarjı ben nereden bulacağım şimdi, değil mi? Neyse, çorbam pişti. Şimdi blenderdan çektireceğim. Biliyorsunuz mercimek durdukça katılaşıyor. Akşam yiyeceğimiz için saat de daha 10 arkadaşlar. Akşam yiyeceğimiz için o vakte kadar daha katılaşır. Suyunu falan ilave ederim. Ondan sonra akşam yağını yakmayı düşünüyorum. Şimdi robottan geçiriyorum.
Normalde yağını yakmayacaktım dediğim gibi ama sonra düşündüm. Saat daha erken. Ablamlar akşam gelecekler. Onlar gelene kadar ben acıkırım. Bir de spor yapacağım şimdi. O vakit yani sporumu yaptıktan sonra gelir bir çorba, yanına bir yoğurt. Hem protein hem karbonhidrat ağırlıklı olmuş olur diye düşündüm. O yüzden yaptım. Yağımı yaktım. Şöyle güzelce karıştırdım. Karabiberimiz yokmuş ya. Yarın pazara inince anneannemle alırız artık. Çorbam hazır. Kenarda beklesin. Evet, bugünkü ara öğünümün yanına sadece leblebi de kuş üzümü aldım. Daha doğrusu anneannem dolabı düzenlerken buldu. Seversin sen dedi. Kuş üzümünü çok seviyorum. Böyle leblebiyle bir kapalı avuç. Gördüğünüz gibi. Karışık bir ara öğün. Yanına da yeşil çayımı demledim. Çıktım balkona, birazcık dinleneceğim. Anneannemler tarlaya böyle bir şeyler yapıyorlar. Onları size gösteririm. Dedemle beraber. Dedem bahçeden geldi. Şimdi pirinç ısladım. Bir de yengem böyle helva yapmış. Onu getirdi. Bunu da dolaba koyacağım. Yani ağzını kapatacağım. Ablamlar gelince böyle çayın yanında akşam yeriz bir güzel. Makyaj yaptım. Neydi bir dakika? Bülent Ersoy'un bir kepsi yayıldı ya sosyal medyada. Bu hesapta yoktu. İçimden geldi. Öyle bir şey yani. İçimden geldi. Niye yaptım? Niçin yaptım? Mesela yukarıdaki tarlaya fasulye ekmek için makyaj yaptım. Makyajla gideceğim <laughs> tarlaya. Makyajsız hiçbir yere gidemezdim. Neyse, canım sıkıldı. Aslında çamaşırı toplayıp katlamam gerekiyordu. Aa, ben size anneannemleri gösterecektim değil mi? Bakayım neredeler? Ha, oradalar. Öylesine canım sıkıldı yaptım. Sıkıntı başa bela. Anneannem çok kızıyor. Diyor ki onca para veriyorsun, alıyorsun, sonra yapıyorsun. Zamanını harcıyorsun, sonra siliyorsun. Silmek için de dünya kadar para veriyorsun. E kızım hiç yapma sana. Arada bir insanın böyle ne bileyim hevesi geliyor nedense. Öyle ablamlar da bir saat yola çıkacaklarmış. 1,5 saat sürse 2-2,5 akşama gelirler. Anneannem tavuk da çıkardı. Ama ben kızartılmış yemeyeceğim. O yüzden haşlayacağım kendi hakkımı. Ya dediğim gibi böyle kilo verme çabasında değilim. Sadece fazla yağlanmanın önüne geçmek istiyorum. Geçince ne olacak onu da bilmiyorum. Sadece böyle kendi kendime bir kota koydum. Hırs yaptım. 15 gün deneyeceğim. 15 günde sonucu hoşuma giderse devam ederim. Gitmezse bırakırım. <laughs> Çünkü nefes alırken bile böyle karnımın içindeki kasların ağrıdığını hissediyorum. Neyse, telefonu şarjı takayım. Fasulye ekmeye gittiğimizde size bir hızlandırılmış video çekerim muhtemelen. Öyle. Öyle. Başka bir şey demeyeceğim. Makyaj yaptığımı göstermek istedim sadece. Evet, evden çıktım. Şimdi tarlaya doğru gidiyorum.
<laughs> Aha bizim ev. Arkamızdaki. Aha bizim de minnoş. Çamur olmuş. Oo, bayağı olmuş. Annem aradı. Ben çamaşırları asıp çıkacaktım. Sonra annem aradı. Bayağı annemle sohbete falan daldık. Ondan sonra annem diyor ki seni özledim. Dedim ki bir kızın olduğunu hatırladım mı ya gerçekten mi? <laughs> Aramıyordu. Ondan sonra ne zaman geleceksin diyor. Hayret değil mi? Annem gerçi önceki senelerde git anneannenle kal gelme falan derdi. Bu sene annem 2 hafta kalır dönersin. Şöyle ne zaman döneceksin falan diye sorunca dedim ki anne hayırdır. <laughs> Sonra anneme anlatıyorum. Annem böyle çok ilgileniyor ev burada, ben aşırı böyle nazlı yani anneannem. Bir tane kopyamdan diyorum yapıp anneanneme bırakasım var <laughs> yani. Onu bırakıp gitmek hiç içime sinmeyecek ama bir 15 gün kesin kafadan rahat buradayım. Öyle birazcık gezeceğim. Hatta kesin olmamakla beraber yine de öyle bir düşüncem var. İnşallah İstanbul'a döndüğümde doğu turu yapmak istiyorum. Böyle turlar var. Onlar böyle çok cezbediyor. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Kesin olmamakla birlikte dedim çünkü belki Trabzon'da, Rize'de yaylalara çıkıp orada böyle butik oteller, bungalov evler var. Öyle bir yerde de kalıp kafamı dinleyebilirim. Ama belli olmaz. Benim hiç sağıma soluma belli olmaz. Hiçbir yere de gitmeyebilirim. <laughs> Bakalım. Şimdi anneannemlerin yanına yukarı doğru çıkacağım. Nasıl fasulye ekiliyormuş bakacağım.
Gel.
Tamam, örttüm.
Tamam. Bir daha kal. Canlı vur, kuvvetince vur. Dur. Heh. Bekle. Heh, ört. Orada çok gene üzüm şeyden herhalde.
Hadi git.
Karı bir şey etmez sana.
Ben.
Karıyla uğraşma.
Şikare.
Yürü, onu görme. O yanından geçsin, görme. Heh, gel.
Anneanne, lahana olan yere niye mısır ekiyorsunuz siz?
Onun içinde olacak, yiyeceğiz. Lahana dibinde kalacak. Mısır büyüyecek. Hadi gel geçeyim.
Mısır.
Şimdi gidiyorlar.
Poşetleri iç içe koydum ben.
Ben size çekemedim. Anne ne yapıyorsun öyle? Anne ne yapıyorsun?
Düzenliyorum, düzenliyorum.
Eşeliyorsun. Ne ektin peki buraya?
Buraya mısır ektim.
Evet.
Bir de fasulye, kuru fasulye ektim.
Bu lahanaların arasına ektiler. Ben de Instagram'da paylaşmak için bir tane bir şey çektim. Onu koyayım. Arkasına müzik gelsin arkadaşlar. Şarkısı aklıma geldi. Anneannesini böyle görünce. Kazmalar elimizde. Kürekler belimizde miydi? Kürekleri nereye?
Kürek elim yok. Kazmalar elimizde, girebiler belimizde.
Girebilir.
Evet, girebi var böyle kesici.
<laughs> Girebiliyorum. Anam benim takipçilerim şimdi bana kızarlar. Anneanneni niye taşıtıyorsun diye.
Yok, anneannem bana vermiyordu.
Ben bahçede doğru düzgün yolda yürüyemiyorum. Henüz öğrenmedim. Öğrenince inşallah.
Vurdu sabah rüzgarı, yağmur ile karışık, benim dertli gözlerim ıslanmaya alışık. Ben şimdi sofrayı hazır ettim. Bizimkileri bekliyoruz. Bir saate kalmadan gelirler. Belki yarım saate bile kalmazlar. Şöyle salata yapmıştım. Anneannemin koymuş olduğu sirkinden turşu koyduk. Dün sardığımız sarmalardan koyduk. Burada benim yaptığım çorba var. Anneannem pilavını yaptı ve tavuk kızartıyor burada. Menümüz de bu şekilde. Şarj aletim tutmuyor. Umarım ablamlar gelene kadar şarjım bitmez. Ben de balkona geçtim. Aldım önüme Kur'an'ımı, dersimi çalışıyorum inşallah. Dualarım kabul mü oldu? Kur'an okurken geldiler, dualarım kabul oldu diyor. Çok dua ediyordum. Dağlara bakıp bakıp dua ediyordum. Hani Fatih, hani Zehra diyordum ya. Dualarım kabul oldu. Tam amin ederken geldi benim yeğenlerim. Çak. O zaman çak. O zaman çak. O zaman sen de çak. Sen de çak. Çok özledim. Yaşasın yaramazlık. Bundan sonra böyle.
Ali dede burada mı?
Ali dayın İstanbul'da. Ben geldim sadece.
Yok, Fatma teyzem mi geldi?
Fatma teyzem burada yaşıyor artık ama. Evlendi ya, o burada yaşıyor.
O.
Değil mi? Şaşırdı. <laughs>
Ha.
Fatih, bu dedenin ismi ne?
Hakkı dede.
Ha.
Güldürmece dede diyordun sen, hatırladın mı?
Hatırlıyorum.
Ya yine gülüyor, çok gülüyor ya, değil mi?
Koltuk kırılıyor.
Koltuk oturuyor, koltuk kırılıyor. Dedi buna yere otur.
Krala
<laughs> Efendim anneanne?
Düşersin oğlum.
Evet, düşeceğim.
Ekmeği beyaz beyaz görünürdü yazıyor. Fatih birimizin yanında daha iyi yatıyor.
Tamam, ben yatarım Fatih'le.
Ha, birer koltuk yatalım çocuklar.
Tamam, öyle yaparız. Ben yatarım. Fatma da anneannemle yatsın. Şimdi yatak... Aa, ablanın altında su yokmuş galiba ya, bir bakar mısın? Cızırada.
İyi de su koydun da koydun ya ateşe.
Şimdi...
Kaynadı.
Evet, tamam. Şimdi yatakları açıyoruz, böyle yerleştiriyoruz falan kendimizi. <laughs> Abla şuna bak ne getirdi. <laughs> Öyle videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın dolu dolu kardeşli ablalı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.